Karadeniz bölgesinin en büyük konsept mağazası Blue Diamond açıldı. Pırlantanın özenle işlendiği ve özel tasarımların sergilendiği geniş koleksiyon artık sizlerle.
Tabii Blue Diamond e, bunun marka değeri ama e, Özden ailesi e, ailenin ismiyle özdeş bir şekilde bir kuyumcu aile. Çarşamba'da başlayan bir kuyumculuk serüveni. Levent'in dedesi de babası da benim bildiğim son on beş sene içerisinde Levent'in o ailenin ismine değer katan, onu büyüten bir güzel bir başarı öyküsü var. Bundan bahsetmek istiyorum ve kendisini tebrik ediyorum.
Evet, Karadeniz bölgesinde önemli bir yeri olan Blue Diamond'ın bugün açılışı gerçekleştiriliyor. Bir yandan da burada eşsiz bir şekilde hazırlanan muhteşem ürünleri, pırlantaları görebilmek mümkün değerli izleyenler. Yaklaşık şu an hem parmaklarımda hem de bileklerimde bulunan bu değerli taşlar bir milyon lirayı aşıyor maddi olarak ve sizin de gördüğünüz gibi özenle hazırlanmış ve işlenmiş bu pırlantalar hanımefendiler tarafından özenle seçiliyor ve nitekim kadınların vazgeçilmez ürünleridir pırlantalar.
Evet, aslında her şehrin böyle yatırımcılara ihtiyacı var. Hem e, yaptıkları dekorlarla e, gelen misafirlere daha hizmet veriyorlar. Hem e, bölgeyi güzelleştiriyorlar. E, biz de onlara olabildiğince destek oluyoruz. E, her şehirde e, Blue Diamond mağazaları çoğalıyor ve güzelleşiyor. Şu an elli iki şehirde e, yüz elli beş mağazayla Türkiye'nin en büyük pırlantalı perakendisi olduk.
Tabii gurur verici. Biliyorsunuz piyasalarda herkes bu cesareti gösteremiyor. Levent Özden kardeşim benim meclis üyem aynı zamanda. Ee, sektörde çok iyi yerlerde. Bugün de farklı bir dalda, işte pırlanta sektöründe farklı bir mağaza açıyor.
Şu anda da burada zaten güzel bir, muhteşem bir açılışa geldik. İnşallah Levent Bey için her şey çok güzel olur. Türkiye'de zaten yaptığımız yatırımlar ve markanın gelişimi her şeyden görüldüğü gibi çok güzel ve katma değeri oluyor. Biz de burada olmaktan son derece mutluyuz tabii ki yani.
Evet, bizim için çok mutlu bir gün, çok heyecanlı bir gün, çok da anlamlı bir gün. Tabii çok coşkuluyuz. Sanki mesleğe yeni başlamış gibiyim. O mesleğimin ilk yıllarındaki heyecanımda gibiyim. Ee, her şeyden öte Samsun'umuza böyle bir güzel mağaza kazandırmanın gururunu yaşıyorum. Ee, Blue Diamond Türkiye'nin en büyük pırlanta ve mücevherat mağaza zinciri. Ee, elli beş ildeyiz, yüz elli mağazadayız. Akla gelince, Türkiye'de akla gelince artık Blue Diamond geliyor pırlanta denince. Biz de bunun Samsun temsilcisiyiz. Bizler Samsun'da binlerce insanı, binlerce hanımefendinin parmağında, kulağında, e, çantasındaki özel takılarında hep yer edindik Blue Diamond markası olarak. Şimdi ise Karadeniz bölgesinin en büyük konsept Blue Diamond mağazasıyla Samsun halkına hizmet edeceğiz.